Merhabalar, bugün de sizlerle sabah ve sahur kahvaltılarında yiyebileceğiniz zengin içerikli güzel bir omlet yapalım istiyorum. Bunun için malzemelerimiz, ben şöyle 3 orta boy patatesi küp küp doğrayıp tuzlu suya koydum. Bir orta boy, hatta biraz büyükçe bir kuru soğanım var. 4 tane yumurtam var. Bir miktar sucuk doğranmış. Biraz zeytinyağı, biraz tereyağı koyacağım. Siz yapacağınız miktara göre artırıp azaltabilirsiniz. Ben 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı, bir dolu yemek kaşığı tereyağı kullanmayı düşünüyorum. Sonra 1 çay kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı kimyon, yarım çay kaşığı toz biber, yarım çay kaşığı karabiber, biraz tuz, biraz da üzerine rendelenmiş kaşarımız var. Şimdi yapmaya başlayalım. Ben yumurtayı çırpmak için yarım kahve fincanı kadar da süt koyuyorum. Güzel açılıyor, lezzetli oluyor. Onu söylemeyi unutmuşum. Yarım kahve fincanı da sütümüz var.
Öncelikle patatesimizi kızartalım. Zeytinyağını koyduk tavaya, ısıttık. Şimdi patatesi koyuyoruz. Patates biraz kızarsın güzelce, sonra soğan ekleyeceğiz. Patateslerimiz kızarırken biz de yumurtalarımızı çırpabiliriz. Hazır olsun. Biraz tuz ve sütümü ekliyorum. Güzelce çırpıyoruz. Tamam, yumurtalarımız hazır. Patateslerimiz kızardı. Soğanlarımızı ekliyoruz. Soğanlarla birlikte baharatlarımızı ekleyelim. Tuzumuzu en sona.
Sucukları da koyuyorum. Şimdi bunlar biraz kavrulsun. Sonra yumurta ekleyelim. Şimdi çok az şöyle bir tuz ekliyorum patatesler için. Çünkü yumurtada var zaten tuzumuz. Çok fazla koymaya gerek yok. Biraz tereyağı ekleyeceğiz. Evet, tereyağımızı da koyduk. Şöyle bir tereyağımız da erisin. Şimdi de yumurtalarımızı ekleyeceğiz. Gezdirelim her tarafına. Üstünü kaplasın. Evet. Yumurtalar hafif pişsin. Sonra da kaşarı koyalım. Şimdi de kaşarlarımızı ekleyelim. Altını da biraz kısalım bu arada. Şöyle hafiften yanmasın. Ağzını ister bir kapakla ister kızartma süzeyiyle, teliyle kapatabilirsiniz. Ben de şimdi biraz kapatayım. Kaşarlar güzelce erisinler. Evet. Kaşarlarımız eridi. Çok güzel. Ben üzerini biraz maydanozla süsleyeceğim. Siz isterseniz süsleyin, isterseniz dereotuyla süsleyin. Bunu söylemedim. Keyfinize kalmış bir şey. Böyle süsleyelim güzelce. Pişti. Artık servis edelim.
Çok güzel oldu. Şöyle servis tabağına koyuyoruz. Afiyetle yiyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hadi hoşça kalın.